Flormar. Bunu Flormar'dan aldım. Mesela bunu kullandığımda yüzüm bir şekilleşiyor ya. Çok güzel oluyor mesela. Ben bunu kullandığımda yüzüm böyle güzelleşiyor. Çok güzel oluyor. Kakamını verin. Kaldır işte onları. Kaldır. Kaldır. Bitti.
Hepinize merhaba, ben Bukşa Sorgam Forest Adermek. Bugünkü konum Doritos Risk'in 2-0 üstünde site çarkı çevirerek Brezilya Sportu'na girdim olacak. Tam sonra video like yorum atarsanız cidden ben çok mutlu abi. Şaka maka konumuz şu, bir dakika şu an gözükmedi. Konumuz şu olacak abi. Cidden şu an bu beni çok mutlu ediyor. Kaç günde geldi falan. Bunlar tepkim hakkında video falan çek, yani tepkim olacak. Cidden bu video birazcık yani amaçsız bir video olacak. Eğer aklınızda benim çekmemi istediğiniz konu varsa o konu aşağılarsanız onu çekerim ve ayrıca şey konuşacağım, Instagram bir şeyler konuşurum abi. Bizim kalbimiz hakkında da bir şeyler konuşacağım çünkü bizim kalbimiz çok özel bir kalp abi. Bazıları onu bilmiyor, sonra kalp falan istiyor benim, yani o kalp tiki var ya. Ondan istiyor abi. Bazı şeylerde konuşacağım yani, neyse. Şu adam inşallah bizi öldüremez çünkü bu map'in deathmatch'i acayip güzel, biliyorsunuzdur zaten. Bug'la kaçılabiliyor. O bug'ı da ilk kim buldu bilmiyorum ama ben de yaşadım yani. Hemen şuradan kaçmak istiyorum. Bu bana target neden atıyor ki acaba? Hop abi şuradan kaçalım, sen gelme artık he. Ha, geldi ki bu ağır targetçi abi. Takmış bizi kafaya. Bir önceki bölüme, Shader'lı bölüme bayağı 72 oy gelsin, 10 oy işte 72 oy gelsin, 30, 28 oy gelmesin falan öyle bir şey vardı abi. O yüzden büyük ihtimalle Shader'lı çekmeye devam edeceğim yani. Arada bir Shader'sız çekerim çünkü Shader'sız istemeyenler yani %20 kişi bor mu abi? Bence değil yani, neyse. Ve diğer falan çekenler bu ölene kadar ben target atacak galiba. Şu an arkamı dönüp break atmayı deneyeyim mi? Hazır mısınız? Ben denemeyeyim abi. Koyar benim tarafıma gel. <laughs> Neyse abi, şu an mutlu oldum, adamı kestim diye cidden mutlu geldi. Adam bak şu bizim kalbimiz bu, bak bak üstteki bak Skype diyor bak, şu kalp değil abi, şu değil. Bizim kalbimiz bu bak. Cidden yorumlar yazıyorlar. Bana yoruma kalp koy falan. Abi bizim kalbimiz bu bak. 3 yazdım yanlışlıkla bak. Bizim kalbimiz bu bak. Anlatabiliyor muyum bak? Bizim kalbimiz bu. Bu kalbi koyanlara ben artık kalp koyacağım. Yani azıcık farkımızı belli edelim abi. Hepinize şu an bilginiz olsun. Seni seviyorum. Skype gelsen. Abi Daniel kalbimizi öğrenirsen geleceğim abi. Şu an limonlu bir şey içmek. Evet abi. Özel karışımından içtim şu an. Bu karışımın ismi Karın yakıcı XX videoda enerji olucu bir şey yani. Limon basıyorsun abi. Atıyorsun 3-5 tane su. Katıyorsun azıcık tane tuz. Tansiyon azıcık yükseliyor. Sonra azıcık yavaşlıyor ya. Oradan sonrası işte enerjik oluyorsun. Ama çok istersen midem bulanıyor, böyle bir değişik falan da var. Neyse, Instagram hesabımda açıklama kısmı var. Beni takip ederseniz beni, o güzel yüzümü görürsünüz ve bazen açıklamadaki link çalışmıyor. Kanalıma gelirseniz kanalımdaki o büyük fotoğraf var yani benim Eren RS yani. O fotoğrafın sağ alt köşesinde <clears throat> bir tane simge var abi Instagram. Ona tıklayınca direkt Instagram'ıma atıyor. Neyse, videomuzun adamsın adamsın. Bora Aras, buradan sana selam söylüyorum abi. Videomu izliyor musun? Adamın dibisin yani. Şimdi şu YouTuber tagı olayına gelmek istiyorum. Çok değişik bir tepki verdim. Bir tane şuna evet dedim, tamam bitti artık. Bir tane Berkay diye bir arkadaşım vardı. Bana MS'yi attı abi, şey dedi. Selam'a öyle bir şey dedi yani. O benim bayağı iyi arkadaşım yani, en yakın arkadaşlarımdan biri. Neyse, o bana yazdı selam falan, yeni hesabının adını değiştirmiş yani, bir görmem için falan. Selam yazdı. Ben AS falan yazdım, o tagın gelmiş falan filan yazdı. Ben what the fuck yazdım. İşte öyle bir şeyler oldu. Ondan sonra girdim. Ben hiç tagım geldi falan derken hiçbir şey anlamadım yani. Hiç beklemiyordum yani, bayağıdır gelmiyor. Sonra girdim şeye. Belli Arena PP'ye girdim. Fly yazdım. Chat'e baktım. Fly enabled. Ananı sikeyim dedim. Baktım uçuyorum dedim. Sonra girdim hemen şeye. Neydi onun ismi neydi? SG lobisine girdim. Oraya SA falan yazdım. Herkes as falan yazdı. Hayırlı olsun yazdı. Şu anda hayırlı olsun yazanların hepsi adamın dibi. Bir tane de arkadaşa sordum yani isim nasıl değişiyor falan filan diye. Öyle konuştuk azıcık. Adamın dibisiniz yani. O belli az önceki lobiden de selam söylüyorum yani. O az önceki lobi yokmuş abi, tamam. O lobidekilere de buradan selam söylüyorum yani. Öldüm dur foto çek. Yani çek. Ne çekiyorsun, SG mi? Cevap ver izleyicilerim, 31 stres çarkı yapıyordun. Doğru yazmama. Evet, 31 stres çarkı tabii ki de yaparım. Abi SG mi çekiyorsun? Yo 31. Neyse abi, şu an cidden çekmeden girdim videoya. İnşallah birazcık enerjimdir. Deathmatch başlıyor. Map'ten kaçıyoruz. Hazır mısınız? Dın dın. Arkaya bir şey alabilir miyim? İsmini unuttum abi ya. Arka sokakların jenerik müziği. Birazdan map'ten kaçacak. Hazır mısınız? Birazdan map'ten kaçıyoruz abi. Hazır mısınız? Tüm Türkiye hazır mı? Map'ten kaçıyoruz. İm Haçker. Ya ha doğru. I'm hacker abi. Heh. Evet, YouTuber tagı gözükmese belki inanırlar. Neyse I'm hacker şimdi bak easy. Tam şuradan kaçacağız. Hazır mısınız? Ananı sikeyim. Galiba biri o videoyu BADLİON'un tanıtanlarını atmış. Bak yapılmıyor abi.
Abi neyse öldük abi. O bak eskiden biliyorsunuz crash yedik değil mi? Şu an inşallah video gitmemiştir. Video gittiyse zaten ben şu an ekranı siyah devam ediyorumdur. O bildiğiniz gibi benim eskiden bir tane videom vardı. O bug'dan geçiyordu. O çimenleri kırınca orası açılıyordu. Galiba onu biri BADLİON'a şikayet etmiş, o videoyu kaldırmışlar. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Adamın dibisiniz. Konuları aşağı yazmayı unutmayın. Buraya kadar izleyen varsa chat'e Eren yok ne yazsınlar? Limonata yazsınlar. Hoşça kalın. Bay bay. Adamın dibisiniz. Unutmayın. Hoşça kalın.